Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar mükemmel eğlenceli videoları izlemeye devam ediyoruz ve karşınızda
Brawl Stars komik anlar, TikTokumsu garip buruk şeylerle.
Part kaç bu? Herhalde part 9 mu 10 mu? Herhalde 9 olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Karşımızda süper eğlenceli bir video var ve bunu izleyeceğiz. Bu arada videonun sahibi RO Brawl Stars. Aşağıya kanal linkini koyacağım. Oradan abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şimdi sıkmadan videoya geçelim. Evet, başladık. Bakalım gene hangi kekoları izleyeceğiz. Yorumlayacağız. Evet. Ya ama bu hainlik ya. Ah, alamadı ya aga be. Evet, B aksi <laughs> İyiymiş. Mortis fail. Bak sen. Okey abi. O da onu atamasın. <laughs> Ya bu ne abi?
Wow, hardcore.
Evet. Mike'ın hazin sonu mu yoksa? Bak. Helal olsun. Bravo. Kötü ulti. Kötü ulti. Hayır. <laughs> Yedi gole bak. Abi batırdınız ya. Of. Bravo, süper. Tamam, çok komik kardeşim. Atam. Yazık be. Yani Mike'lar bir iyi oynamaya başladı arkadaşlar ya. Bu bayağı iyi.
Hey, that's pretty good.
<laughs>
I'm about to end this man's whole career.
Oy, helal lan Piper. Bir daha vur. Bir daha vur. Oy. Buraya şey. <laughs> Attı. Ah, atamaz. Attı. <laughs> Cordelius lan. Bayağı iyi karakter ha. Rico abim yavaş ya. Herhalde Muhammed abi oynuyor Rico'yu. <laughs> Vur oğlum. Mük. Hain pusucu ya abi. Hainsin sen.
He. Oo. Mortis yapıyorsun. Bu işi yapıyor. Bu ne lan? Aa! Nasıl sekiyor kaktüsten? Mod falan yapmışlar herhalde. Ay 3 tane mi? Oha! Helal lan. Gelir oradan gol. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun rezil adam? Oy.
Damn, boy. I'm gonna do what's called a pro gamer.
GG. Çekip ha. Helalsin lan, bravo.
Emotional damage.
<laughs>
Oh, come on, man.
Evet. Aksa hepsi paket. Oo, bayılıyorum ya, şu Grom'un aksı çok iyi. Ya sen ne yapıyorsun kanka? Ay! Aman aman aman. Aha Umut Türk. Atabilir mi? O nasıl girdi lan? Hileyi kapatır mısın? Kardeşim. Ne yapacaksın? Oo, taktiği kes. Helal olsun lan. He. Niye öyle bir şey yaptı ki o? Çok kötü oynadı. <laughs> O da gülüyor. Bak sen, bak sen. Kökle ultiyi. Ah, ultisi dolmamış. Artık öldün. Aks bas. Abi orada ölme. Tek yiyecek, izleyin. <laughs> Mükemmel. Hadi oğlum. Atıyorsun basketi, bitiriyorsun maçı. Aa girdi. Süre bitti oğlum. Girmemesi lazım. Ha, uzatmalara mı girmişti yoksa? Anladım. Bir ulti. Oy güzel. Mandy Show. O Marvin sattı mı? <laughs> Hayır. Hayır. Gole girmedi gol. Anladım. Hadi oğlum. Oo, helal lan. Ama şansa bence tuttu ya.
Ha gene mi o sancak? Aa! Aa, inanılmaz.
I'm gonna do what's called a pro game.
Belki bir yükü falan daha olsa. Oha, gole bak. <laughs> Güzeldi, bu gol güzeldi. Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya şöyle bir 800 like bekliyorum yine sizlerden. Kankalarım. <laughs> Yedin ki kanka. Bak. Oy. Tamam, zaten Sprout'un bir görevi var, kaleyi kapatmak. Kodik bak. Aksi tutturursa ulti, çok güzelsin. Mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Bir aks daha güzelce. Uf. Çok iyi. Bravo. <laughs> Oh my god. Güzel oynadı.
Okay, boys, here we go.
Hadi oğlum yaparsın. Aha, ne yaptı lan öyle? <laughs> Look at this, look at this.
Oh shit, not good.
Onu da yemezsin ama ya. Onu da yeme be. Lan kör ol. Tost makinesinden bir görüntü. Uy, bravo. <laughs> En iyisi buydu. Bak orada pusuyordu, yattı aşağı.
Oh shit, not good.
Hadi oğlum. Oy, bravo.
You are the best player in the game.
Bak. Ha, şansı onlar ya. Nasıl denk getiriyorsun oğlum orayı?
Not good.
<laughs> Oh shit, not good. Ulti. Ay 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 abo. Diğer takım arkadaşların nerede? E zaten o alırdı ki. <laughs> Balonun gittiği yere bak. Deniz ne yapıyorsun Deniz? Hadi oğlum. Alırsın onu. Çok iyi. Al yükü de.
I'm gonna do what's called a pro gamer move.
Oy. Bayağı iyi.
Oh, sweetie.
Get out of here. Hafif hafif gidip kafa atması lazım. Aynen öyle. Ay, o da şanssızlık abi ya. İki ne? <laughs> Çok iyi efektler.
Aa lan keşke onlar kazansaydı ya.
Stop right there, criminal scum.
Attın abi.
Oh shit, not good.
<laughs> Ne yapıyor oğlum? Ay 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 ay. Abo. Beleş.
Hold up. Wait a minute. It's me, Mario.
He.
Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
<laughs> Look at this.
You are the best player in the game.
Mükemmel.
Yes, yes, yes!
Geliyor abi, İsmail abi kaç. İsmail abi taklaya geldim biraz ama. Oğlum Leon ölürse çok gülerim ya.
Come at me bro. Come at me bro.
Ha, orada mı ölecek o?
Hold up. Wait a minute.
Ah be Leon, denedin ama olmadı be kral. Denedin ama olmadı, güzeldi.
Time to rest.
Trick shot mı atacaksın?
Nope.
<laughs>
Still friends.
Aha Adilhan. Hadi oğlum. Alırsın be. Ah be, işte bu kötü mü? Balon ölecek. Abi tahmin ettim ya. Hadi. Hayır. Oç ortaya. Uf, işte bu.
Hey bro, watch your jet. Watch your jet, bro. Watch your jet.
Max Grom. Bir de öleceksin mi?
You are really dumb.
Bravo.
Here we go.
<laughs> Behlül. Behlül tost makinesinden mi aldın görüntüyü? <laughs> Eyvah eyvah, gole gidiyor adam. Onu bir... Oh shit. Oh shit. Olmadı Mike.
Hello guys.
<laughs> Neden ki? Sebebi neydi? Evet. No mercy mi? Hadi. Aa, yattın aşağı. <clears throat> Güzel. Hadi, hadi oğlum. Oo, helal olsun, bravo. İkisini alırsa Hadi bir vuruş daha. Mükemmel. Bravo. Helal olsun. Keşke sağı da o solu da açsaydın derken aksla açması çok iyi oldu. Patlattın abi. <laughs> Ya oğlum. Koşarak atacaksın mı gerçekten o golü? Gerçekten atacak arkadaşlar. Harbiden attı ya. Harbiden attı ya. Helal olsun. Stu'nun en sevmediğim böyle her yere uçması. Helal. Bir daha. 4 tane ulti attı adam ya. Yuh. Çok kötü ulti kullanımı Shelly'den. Alıp atarsa mükemmel olur. Oo. Embron'u kesemez. Mükemmel. Sola. Gayet iyi. Oo. Hayır, girmedi. Olamaz. Oo, o da iyi denk getirdi ha. Ramazan abimden ders almış herhalde. <laughs> Mike ne yapıyorsun Mike? Üçünü de kesersin bu arada. Sadece kaçacaksın mı oğlum? Güzel yani orada keserdi bence arkadaşlar. Canı azdı üçünün de. İki deşe erirdi hepsi. Gir. Heh. Hadi. At ulti oraya. Çok iyi. Donsun donsun don don don. İşte bu. Güzel çıkardı topu. Hayır. <laughs> O da güzel lan. Millet iyi gol atıyor ha valla. Eyvah eyvah, Tik bayıldı. Sen de bayıldın abi, mükemmel. Aa, bu haritayı hatırladım. Bu harita eski değil mi ya? Çok eski diye hatırlıyorum ben bunu. Dostlukta falan oynuyorduk herhalde. <laughs> Birbirine atıyorlar topu. <clears throat> Oradan patlatamaz değil mi kafa, evet. Yine takip ediyor bunu.
Dırırı. <laughs> Yine gitti bula patladı ya. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandıralım o zaman. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.